Allah'ın gücüne gider mi bilmem.
Bu koltuğun bizle alakalı yok ha. Hiç üstümüze almayalım.
Verdi bu candan ben bıktım.
Mahalleden çıkmadı oralar düştü. Kovalar gibi.
Merhabalar, hayırlı günler arkadaşlar. 29 Haziran 2025 Pazar gününden böyle yoğun bir boyalı badanalı geçen bir günün ardından sizlerle bir süre önce video çekmiştim en son bu şekilde. 2-3 gündür sizlere bir şey yansıtamadık fazlaca. Çünkü toparlanma aşamasında yoğunluk söz konusu olduğu için bu inşaatımızın artık son aşamasına geldiğimiz için sizlerle bugün bir video çekeyim istedim. İçerideki işlerle alakalı. Dışarıda malumunuz bir miktar hali hazırda çözülmeyi bekleyen bir kalıplama beton işi var. Ancak orada da her şey hazır yani. Kumumuz hazır, çakılımız, beton atacağımız yerler belli, çimentomuz hazır. Bunların tedarikini daha önceden yapmıştık. Bugün Bu salon kısmının en sona bırakmıştım boyasını. Çünkü burada mutfakla alakalı çalışma oldu. Hayli revizyon oldu. Bu kısımda da ilave bir miktar bunlar tamamlanmış oldu. Tezgah arasını zaten 3 gün önce ben takıp bitirmiştim. Bir tek tezgahımızın ölçüsünü verdik. Gelinip yerine takılması kaldı mutfakla alakalı. Yani bizim kendi el işçiliğimizle alakalı bu Bilal abinin uğraştığı işler var şimdi. Eksik yedik bu banyodaki merdivenin altındaki basamaklardır. Bazı stropiyerler, bazı boyadaki ufak tefek hataların çözülmesi gibi şeyler dışında başka bir işimiz kalmadı. Ancak tabii ki de parkeler gelecek, kapılar gelecek. Biz burada aylar önce başladığımız yaklaşık 5-6 aydır malumunuz buralardayız. Bu kadar zamandır hani bir neticeye, bir sona doğru getirmeye çalıştığımız, ayağa kaldırmaya çalıştığımız bu çelik evimizin son halini de tabii ki de görmek isteriz. Yarın kısmet olursa elektrikçi kardeşimiz gelecek. Bu anahtarları, prizleri, buradaki spotları, ledleri takacak kısmet olursa. Sonrasında Mehmet gelecek, tesisatçı kardeşimiz. Bu banyodaki lavabo dolaplarıdır, işte radyatör, kombi montajı var. Çarşamba günü parkeler gelecekmiş gibi işler. Yani artık montajı vesairesi kaldı. İşçilik anlamında bizim burada seramikler tamam, boyalar tamam. Sonrasında dediğim gibi yani bu yerlerin hazırlanması, bu tezgah arasındaki seramikler bile hazır hale geldi. İşi bu aşamaya getirdik. Yani uzunca bir süredir buralardayız malumunuz. Bütün tantana bu bitmiş halini buraların, bu güzel boyaları, işte kestirmeleri, bu şeyleri görmek içindi yani. Dün değil, önceki gün doğalgazcı ustalar geldiler. Bu boruların, bu arkamda görmüş olduğunuz boruların işte bu ocağa kadar olan kısmı, bir de bu kombiye doğru olan kısmı yapıldı. Yani evin içinden geçmiş oldu. Şu şekilde göstereyim.
Burada yukarıda görünüyor. Buradan giriş yaptılar dışarıdan. Sonra bu tarafa kombi kısmına doğru, bu tarafa doğru geldiler. Adamın elinde oksijen kaynağını görünce ödüm patladı. Dedim bu buralarda kaynak yapacak galiba. Yaptı da ama o stropiyerleri eritmesin diye 9 takla attık. Yani karnıma ağrılar girdi. Çünkü yani yapmışsınız, boyamışsınız artık. Adam geliyor elinde böyle kaynak. Dedim inşallah eritmez, zarar vermez. Alçıpanları yakmak dışında işte bu geçiş noktalarından pek bir zararımız olmadı. Bir iki hasar oldu. Buna da şükür dedik. O hallolmuş oldu. Doğalgaz hattı. Sonrasında bu tesisatlarla ilgili bir sıkıntı zaten kalmadı. Daha önceden de anlatmıştık. Bu klozetler vesaireler yerlerine kuruldu. Şimdi kısa bir evimizi bir turlayalım diye düşünüyorum. Önce dışarıdan bir başlayalım olmazsa. Şöyle kamerayı çevireyim ben. Sabahtan bir yağmur sürprizi oldu bizlere. Gece yağmur yağdı. Sabah da devam etti bir miktar. Evet arkadaşlar, evimizin dışı malumunuz. Şu doğalgaz vanasıdır vesairesidir. Dışarıdaki görünüşü bu. Ölü alan olduğu için gayet güzel olmuş oldu. Yani buraya taşınması durumu kutunun benim hoşuma gitti yeri. Bir de şu saçakların ucunda 30'a 30 şeyler yaptık. Saçaklarda böyle görmüş olduğunuz gibi menfezler yaptık. Çatının içeride hava alması için bakın biri şu ileride balkonun üstünde, biri de bu tarafta hemen camın üstünde. Onları da hallettik. Bir tek şu balkonun korkuluğu kaldı. Onu da muhtemelen bu Muhammed abinin kaynaklarına başlayınca tezgahımızı kurmuşken onu da imalatını yapıp boyasını yapıp yerine tutturacağız. Dışarıyla alakalı bu kısımda bir betonumuz var. 20 metrekare civarı. Bu ön çelik kapının girişi, yani bu kısımda. Şu yol bu taraftan buraya kadar aynı o parke taşlar görmüş olduğunuz buraya kadar devam edecek. Bu arkada da bizim bu veranda kısmını yaptıktan sonra ileriye kadar 90 santim genişliğinde yürüyüş yolu yapacaklar. Arka tarafı da döndürerek.
Bir yürüyüş yolu söz konusu. Bir de çok da bir rüzgar var. Sesim nasıl geliyor bilmiyorum yani mikrofonu taktık ama şu kulübenin yanında bir de şöyle hazırlığını yapmış olduk. 4 metre buradan çekip buraya kadar, bu tarafta bu tarafa kadar da şöyle şu demirlerin bittiği yerde de yani bu betona hiza olacak, yani atacağımız beton. Burası da çocuk havuzunun, prefabrik havuzun konulacağı kısım. Şurada da bir set oluşturacağız betondan. Yani bir kiriş gibi düşünün şöyle. Bu toprak buraya gelmesin diye. Dışarıdaki musluklar, vanalar, anten boruları, kablolamalar, oluklar, dereler, her şeyimiz bitmiş oldu. Tabii ki de bu beton işlerini de bitirince bir parkeler vesaireler de takılınca bir ev turu videomuz elbette olacak. Burada çakılımız, mıcırımız, el arabamız, betoniyer makinemiz de orada hazır halde bizleri bekliyor. Biz bu boyayı bitirip dışarıya çıkıp bu işlemleri halledelim. İçeride de millet işine baksın diye düşündük. Bugün salonun bu havuz içlerinin boyaları, bu kestirmeler, bu kenar köşe boruların arkası birazcık astar, artı boya, alçıpan yüzey olduğu için bir kat çekiyorsunuz, iki kat, üçüncü kat bakıyorsunuz, beğenmiyorsunuz, hayal mayal alçıpan belli oluyor. Hemen dördüncü katı da sürüyorsunuz ki içiniz rahat etsin. Güzel bir boya işlemi oldu. Ben beğendim. Dün İbrahim abiler de geldiler. Çok beğendiler boyaları. Yukarıdaki odaları da gösterdik kendilerine, sağ olsunlar. Evet arkadaşlar, salonla alakalı durumlar bunlar. Buradaki odamızı zaten biliyorsunuz. Girişte bir oda var. O da 13 metrekare civarı diye hatırlıyorum. 11-13 arası hatırlıyorum ölçü olarak. Burada bir miktar kurtardığımız bir alan var. Merdivenin altından işte makine hazırlığı, priz hazırlığı yaptık. Yerine de seramikler döşedim, süpürgelik yaptım. Temizliği kolay olsun diye. Bir de su akma durumu, bir şey söz konusu olursa diye. Merdivenlerimiz zaten söylenecek bir kelime pek bulunabileceğini zannetmiyorum. Yani bir eve bir merdiven Bu kadar yakışırdı diye düşünüyorum herhalde. Çok iyi bir düşünce oldu. Bu da yanılmıyorsam bizim Mehmet abimizin fikri. Kendisini tebrik ediyoruz. Bu merdiven renk ve de şekli bakımından, yani kullanılan malzeme tercihi bakımından kendisini tebrik edelim buradan. Çok güzel bir merdiven oldu. İnşallah parkeler, şunlar bunlar bittikten sonra şu kartonları çekip şuradan aşağıya doğru böyle gelirken bir videomuzu çekeriz yani ev turunda. Güzel olur diye düşünüyorum. Burası giriş kattaki banyomuz. Kolay gelsin usta.
Sağ ol ustam, hoş geldin.
Hoş bulduk. Klozetler yerinde. Bir tek banyo dolabımız takılacak. Burada da son, işte bu son kat boyalar. Bilal abi, ben salonda kestirmeleri yaptım en son olarak. O da buradaki eksikleri gideriyor. Ellerine sağlık.
Sağ ol abi.
Burada şampuanlığımız var. Yine sürgülü duşakabin camı gelecek. O takılacak. Banyo bataryaları falan takılı ama toz olmasın diye Bilal abi bunları bizler için sarmış. Böyle temiz temiz görelim diye. Sonra sağ olsun. Bir de üst kata doğru bakalım. Şöyle şu merdivenlerden. Yani bir de altyapı olarak 40'a 40 profil kullandım ben bunlarda. Bazı yerlerde 40'a 60. Çok sağlam oldu. Biz burada 5-6 kişi falan basıyorduk yani. Dün üzerinde bayağı dolaşıyorduk. Bir milim esneme, çıtırtı pıtırtı yok. Çünkü çokça kaynak destekler oldu. Önce şu merdiven başını göstereyim sizlere. Burası böyle ferah böyle bir alan. Şöyle şu manzarayı da kısaca hemen bir parça göstereyim size. İçiniz bir açılsın. Karşısı Kartepe malumunuz. Burada da komşularımız ekmişler, biçecekler. İşte karavanlar, arabalar. Yazın hali başkadır yani, güzeldir biliyorsunuz. Bu şekilde ekili kazılı alanlar var. Buradan orayı görüyorsunuz. Arkamızı döndüğümüz zaman da bu güzel koridorumuzu görüyorsunuz. Burada sigorta kutusu bir tane daha konuldu. O da yukarının sigortasıyla aşağısı farklı olsun diye. Burası birinci yatak odamız. Şöyle göstereyim boyalarını, stropiyerlerini. Bir de bu Fransız balkonumuzu gösterelim sizlere. Yani biz şu an ev turu yapmıyoruz yani arkadaşlar. Neler yaptığımızı göstermek için, yani elimizden çıkan işlerin tamamını sizlerle paylaşmış olmak için.
Buraya kadar geldik. Şu çatının havalandırma ızgarasını da buradan göstermiş olayım. Böyle yarım şekilde sabitledim ben onu. İçeriden Dyson sıkarak ki rüzgarda ses yapmasın diye şu ızgaralar yapmıyordu. Çok güzel oldu. Pamuk gibi oldu. Ama sabit duruyor. Sürekli havalanacak. Bir de öbür tarafta var. Aynısı. Buradan görünüyor mu bilmiyorum. O da saçağın altında. Burada camımızı büyük tuttuk. Çok aydınlık, çok ferah oldu. Yani bu eve dışarıdan bakınca biz drone görüntülerinde biraz böyle karanlık olur. Yani neden o kadar cam var? Burası bitişik nizam arkadaşlar burası. Yani şu duvarımızda hiçbir şey yok mesela bu yan tarafta. Yarın öbür gün ev yapma ihtimali olan cephemiz burası. Burada da ikinci yatak odamız var. O da bitmiş durumda. Hem boya anlamında hem de bütünlük anlamında hiçbir şey yok. Sadece dediğim gibi elektrik montajları var. Burada da çatıya çıkış müdahale kapağımız var. Ne bileyim, yukarıda bir kablolama ile ilgili bir sıkıntı olabilir, bir şey olabilir. Burada çıt çıtlı kapağımız var bizim. Onu da takacağız. Aşağıda alçı çektim üzerine, boyayacağız. Burası da boyanacak aynı şekilde. Sadece bir çizgi olarak bir hat göreceğiz kenarında. O da gayet güzel oldu. Hasan abi sağ olsun getirdi onu bize İstanbul'dan. Evet, üçüncü yatak odamız da burası. Bu odalar arkadaşlar yaklaşık hepsi 15'er metrekare civarı yani metrekare olarak. Üst kat 60 metrekare olduğu için koridorla banyoyu bir miktarda merdiven boşluğunu çıktığınız zaman geriye tamamen odaların metrekareleri kalıyor. Bu odalarımızın manzarası şimdilik böyle güzel. Eskiden şurası biraz yeşillikti. Temizlediler. Güzel oldu. Çok sinek geliyordu. Bizim açımızdan iyi oldu yani. Bizim karavanı çektiğimiz nokta şurası olduğu için sinekler bizi bayağı bir ısırıyordu orada. Bayağı bir bataklık gibiydi ilkbaharda. Şuradan da sular geçiyordu. Böyle bir miktar birikiyordu. Evet. Odalarımız, perde boşluklarımızı yaptık. Sonrasında yine bu elektrik montajları var. Yukarıdaki banyomuz çok güzel. Biraz kalabalığı buraya attık ama hani oralarda işlerimiz var diye. Bunlar da kibar şeyler yani. Ne olur ne olmaz. Tamir işi çıkar diye bir miktar alçıpanımızı gene burada kenara ayırdık.
Evet, klozetimiz bu şekilde burada. İşte duşakabin olacak kısım burası. Tesisatlarda hali hazırda şu an su verilmiş durumda. Banyo setlerimiz var. Şampuanlık yaptık. Böyle güzel. Yani bu içeride görmüş olduğunuz bütün işler aşağı yukarı. Yani şu cam dışında, bir de şu kablolar dışında buranın görmüş olduğunuz bütün işte kaynaktır, duvarlarıdır, seramikleridir, alçıpanları, sıvası, boyası, alçısı. Önceden burada yüzlerce alçıpan parçası görüyordunuz. Büyüklü, küçüklü, irili, ufaklı. Şimdi sadece boyanmış bir yüzey, kutu kutu bir odalar görüyorsunuz. 4+1 2 banyolu evimiz. Az önce öbür banyoyu da gördünüz. İlk defa izleyenler için anlatıyorum. O kadar detaylı. Burada merdivenimiz çok güzel oldu. Tabii ki parkeden sonra şurada bir süpürgelikle alakalı vesaire bir sonlandırma yapılacaktır elbette. Havadar bir evimiz var. Görüyorsunuz buradan hava akışı var. Gelişi gidişi var karşılıklı. Yani karanlık değil, aydınlık. Burada şu an hiçbir aydınlatma olmamasına rağmen yani iğneyi bile çok rahat böyle hemen bakar bakmaz görürsünüz. Yani hiçbir yerde gizemlilik, karanlık yok. Bu camı, burada çapraz kayıtlar var. Bu yani güçlendirilmiş olan duvarın bir tanesi bu camın olduğu kısım. Burada şey geçiyor, bu çapraz profiller geçiyor. Böyle bu şekilde. Onların tam içine yapabildiğim büyüklükte yaptım ben bu camı. Yani bir yer kesip, yani demir kesip açamadığımız için duvarın içinde o şekilde yapmış olduk. Burası da dediğim gibi böyle ferah bir, çok yüksek, yani aşağıdan toplamda 6 metreye yakın bir yükseklik var en aşağıdan. Böyle güzel ferah bir merdiven boşluğumuz var. Sıkılmıyorsunuz yani. Kurtarılmış alanlar, böyle tertemiz bir işçilik, boya, ne bileyim düzgünlük, teraziler anlamında, kapıların düzgünlüğü, doğramaların gelince şıp diye yerine oturması, çok uğraşılmış, emek verilmiş, en nihayetinde de sonlandırılmış, yani sonlandırılmak üzere olan bir çelik evimiz oldu. Yani bir imza daha atmış oluyoruz aşağı yukarı. Onun sancıları var şu an.
Ne diyelim, bu evde böyle hayırlı uğurlu olsun inşallah sahiplerine. Daha ev turumuz olacak. Daha bu tezgahlar bitecek. Parkeler bitecek. Bu ışıklar yanacak. O zaman da tabii ki buradan gitmeden önce videomuzu çekip sizlere evimizi detaylı bir şekilde tekrar göstermiş olacağız. Yani bir çelik ev nasıl olur? Yani dıştan böyle baktığınız zaman betonarme gibi görünen, asıl yapı taşının, yani asıl malzemenin çelik olduğu, ağırlığı yani %80'i 90'ı çelik olan bir yapıdan bahsediyoruz. Huzur içinde, yani şu gördüğünüz alçıpanlardan tutun şu mutfak dolaplarına kadar her şey buraya mekanik olarak bağlanmış, vidalanmış durumda. Yani herhangi bir deprem, bir sarsıntı, bir afet, bir felaket Allah göstermesin anında içinizin rahat olabileceği bir ev inşa etmiş olduk. Yine memleketimize kazandırmış olduk diye düşünüyoruz. Sizler neler düşünüyorsunuz bu çelik evlerle alakalı olarak? Yani sizce de gerçekten faydalı bir iş mi yapıyoruz? Neler düşünüyorsunuz? Yani ekseriyet ne düşünür bu konuda? Fikirlerinizi almak tabii ki de isterim. Sizlerin de bu anlamda fikirlerinizi almak isterim. Sizce de çelik evimiz güzel olmadı mı? Gerek içeriden gerek dışarıdan kutu kutu odalarımız oldu. Çelik evlerin şöyle de bir avantajı var arkadaşlar. Yani biz burada duvar kalınlıklarını sabit tutuyoruz. Yani 120'lik bir profilimiz varsa hiçbir yer 150'lik olmuyor. Yani o 120'ye ulaşıyoruz, içten dıştan kaplıyoruz. Yani bir kenara köşeye yaklaşıldığı zaman bir eşyanın oturmaması, bir şeyin bir kabalığı, bir sıkıntısı söz konusu olmuyor. Daha çok alan kazanıyorsunuz. Yani betonarmelerde malumunuz perde duvarlar lazım. Bizde perde duvarlar yerine duvarların içindeki çaprazlar gündeme geliyor. Yani uygulamada. Onlar da kibar, yani yine kalınlıkları bizim duvarlarımızı geçmiyor. Hiçbir yerde çıkıntı, girinti söz konusu olmuyor. Kutu kutu odalar olmuş oluyor. Bu da iyi oluyor. Duvarlarınız kibar olunca daha fazla alan kullanılmış oluyor. Bu da iyi bir şey. Yani 120 metrekare evin 20 metresini kaybedeceğinize bir 8 metresini belki kaybediyorsunuz. 8 metrekaresini, 9 metrekaresini duvar kalınlıkları anlamında. O yönden avantaj ne diyelim? Daha ev turu yapacağız. Bugün boyalarımızı bitiriyoruz. Yarın da beton kalıplama işlemlerine başlayacağız. İçeride elektrikçi ve de tesisatçı kardeşimiz çalışacak. Bu kalorifer petekleri geldi, burada hazır yerlerine takılacak. Biz de dışarıdaki işlerimizi tamamlayıp içeride parkeler de çarşamba günü yapıldıktan, kapılar da takıldıktan sonra inşallah Perşembe, bilemediniz Cuma, işte bu komşunun yapılacak işleriyle alakalı da çalışmamız var. Maksimum Cuma, minimum Perşembe diyelim biz ona. Allah'tan bir aksilik çıkmazsa buradan ayrılışımız söz konusu olacak. Hayırlı akşamlar diliyorum şimdilik. 29 Haziran 2025 Pazar gününden Kocaeli Başiskele'den 120 metrekare içten merdivenli çift banyolu 4+1 36 metrekare açık Amerikan mutfaklı salonu olan evimizden sizleri bir kere daha selamlamış olduk. Allah'a emanet olunuz. Hayırlı akşamlar diliyorum.